Güneş, yükselen ve ay burcu kova olanlar. Gökyüzü bu hafta arkadaş ve ailevi konularda yaşadığınız sorunları aşmanız için mücadele etmeniz gerektiğine vurgulamakta. Herkes olduğu gibi ya kabul edeceksiniz ya da yollarınızı kendi isteğinizle ayırabileceksiniz. Özel yaşamınızda eşinizin iş hayatında yaşanacak bir durum her ikinize de yeni fırsatları beraberinde getirebilir. Sizlere önerim ayrıntıları yakalayın, fırsatları zamanında değerlendirin ve Yengeç Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın yansımalarını doğru değerlendirmek için harekete geçin. Yengeç yeni ayı doğum haritalarınızda altıncı evinizde etkili olup duygularınız, iş hayatınız, günlük işlerinizde karışıklıklara, tahammülünüzü aşacak olaylara sebebiyet verebilir. Sizlere tavsiyem bir şeylerin elinizden kayıp gittiği düşüncesiyle en yüksek, en derin hislere götüren kozmik bir dönüşüm sürecinin içerisinde olduğunuzu bilmeli, dikkatli olup bu dönüşümü pozitif yönde kullanmaya özen göstermelisiniz. Aksi takdirde zor olanı zorlaştırmak, haksızlığa uğradığınız düşüncesiyle keskin davranışlarda bulunmak beklenmedik problemlerin habercisi olabilir sizler için.